Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.
Selamun Aleyküm. Değerli kardeşlerim, şu anda Hatay Reyhanlı Cilvegözü sınır kapısındayız. on üç yıldır kesintisiz devam eden yardımlarımız hız kesmeden devam edecek. Çünkü Suriye içerisinde şimdi daha çok mağdur kardeşimiz olacak. Türkiye'deki kardeşlerimizin Suriye'ye girmesiyle beraber ülkelerine, şehirlerine, memleketlerine gitmesiyle beraber mağdur halk daha da fazlalaşacak. Neden mağdur diyorum? Çünkü gittikleri yerlerde şehirler yıkılmış, iş yerleri tahrip edilmiş. Orada imkanlar normal değil. Yani normal bir ülke düşünmeyin. on üç yıldır ihmal edilmiş, terk edilmiş, altyapısıyla, üst yapısıyla, ticari yapısıyla tahrip edilmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Bu insanlar vatan sevgisiyle, vatan muhabbetiyle tabii ki dönüyorlar. Dönüyorlar ama orada bir mağduriyete gidiyorlar. Dolayısıyla bizim de çalışmalarımız bu yönde daha da fazla hız kazanmış olacak. Değerli kardeşlerim, şu anda Reyhanlı'da bulunan Cilvegözü sınır kapısındayız. Birazdan Suriye topraklarında olacağız. Arka planda görüyorsunuz. Çok ciddi bir kalabalık var. Suriyeli kardeşlerimiz artık vatanlarına geri dönüyorlar. Memleketlerine geri dönüyorlar. Çünkü ülkelerinde bir zulüm düzeni vardı. O yerle bir oldu. Zalim Esed kaçtı gitti. Artık orada bir özgürlük var, bir hürriyet var, can, mal ve namus emniyeti var. Dolayısıyla kardeşlerimiz de kendi vatanlarına geri dönüyorlar. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Dolayısıyla vatan gibisi yok değerli kardeşlerim. Biz de bugüne kadar on üç yıldır bu kardeşlerimize maddi manevi yardımlarımızı esirgemedik. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak yeme, içme, giyinme ve barınma gibi ne tür ihtiyaç varsa elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Devletimizin yönlendirmesiyle organize bir çalışma oldu ve dolayısıyla oradaki mülteci kardeşlerimize hem de ülkemizdeki mülteci kardeşlerimize yardımcı olduk. Şimdi bundan sonraki süreçte bu kardeşlerimizin mağduriyeti biraz daha fazla. Çünkü şehirleri yıkılmış. Çünkü evleri kalmamış. Çünkü ülkede yatırım diye bir şey kalmamış. O yokluğa doğru gidiyorlar. Dolayısıyla bugünden sonra biz ayakları üzerinde duruncaya kadar İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Değerli kardeşlerim, şu anda e, Suriye toprakları içerisindeyiz. Halep'e, oradan Hama'ya, Humus'a ve e, Şam'a gideceğiz. E, Şam'da inşallah Emevi Camii'nde namaz kılacağız. Şimdi burada tabii Suriyeli kardeşlerimiz özgürlüklerine kavuştular. Bir zalimden kurtuldular. Tabii e, sıkıntıdalar. İhtiyaç, temel ihtiyaçlara ulaşma konusunda tabii ki ciddi bir yardım gerekli, destek gerekli. Tek başlarına bu sıkıntıdan kurtulmaları imkansız gibi. Hani bizde deprem oldu. on tane şehrimiz Allah bir daha vermesin sıkıntı yaşadı. Ama bu sıkıntıyı oradaki kardeşlerimiz aşabilmek için bizim desteğimize ihtiyacı oldu. Yani Türkiye'deki diğer tüm halk o deprem olan bölgedeki kardeşlerimize yardımcı olabilmek için seferber olduk. Burada oradaki depremden daha fazlası oldu. Yani bir milyona yakın insan öldü. Resmi olarak altı yüz elli yedi yüz bin insan öldürüldü ama bu bir milyona yakın. Buradaki net rakamlar bu. E bir de mülteciler oluştu.
السلام عليكم أستاذ.
Bu zaman zarfı içerisinde ülke metruk bir ülke haline geldi.
الله يعطيك العافية. نحن والله جهد كثير لك عامل.
Terk edilmiş bir ülke haline geldi ve bu sıkıntılardan sonra da temel ihtiyaçlara kavuşma konusunda tabii ki problem var.
يعني اليوم إذا نوصل حلب نوصل بعد اليوم أو مثلا.
Şöyle bir soru yönelttik buradaki kardeşlerimize. Dedik ki Suriye özgürlüğüne kavuştu. Bir zalimden kurtuldu. Esed gitti. Fakat askerlerinin tamamı gitmedi. Yani onlar şu an Suriye'deler. Neredeler bunlar diye sorduk. Kardeşimiz dedi ki o askerler aramızda yaşıyorlar dedi. Şu an aramızdalar dedi yani. E, peki bunlar problem olmayacak mı? Şöyle dedi. E, iki türlü uygulama var. Birincisi, zalim Esed'in yanında durup zulme ortak olanlar, insanlara zulmedenler veya şehit edenler, silah kullananlar, bizzat işin içerisine girenler tespit edildiğinde onlara cezaları veriliyor. Eğer karışmamışsa herhangi bir suça, mesela e, trafik polisi, mesela asayiş polisi, yani görevini yapmış o yani. Herhangi bir suça karışmamış. O ne oluyor? O dedi e, hayatına devam ediyor. Fakat tüm askerlerin, askerlerden, askerin tamamına silahlar alınıyor. Yani artık onlarda silah yok. Peki suça karışıp karışmadığı nasıl tespit, tespit ediliyor diye sorduk. Yani nasıl anlıyorsunuz bu suça karışmış mı, karışmamış mı? Bu zulmün, zulmün bir parçası olmuş mu? Bu zulme ortak olmuş mu? Bunu nasıl anlıyorsunuz diye sorduğumuzda dediler ki e, oradaki halk biliyor bunu dedi. Yani şu an mesela bu şehirde yaşayan halk burada hangi polis veya hangi asker o suça müdahil olmuş, karışmış, hangisi karışmamış bunu çok iyi biliyorlar. Ve tüm Suriye'deki durum budur. Dolayısıyla halkın içerisinden üç dört kişi E, şahitlik ediyor, ediyor. İşte biz bunu biliyoruz. Bu evet silahıyla, tüm gücüyle, var gücüyle Esed'in yanında durdu ve bu halka zulmetti diye şahitlik edilirse o polise veya askere cezası veriliyor. Eğer hakkında bir şahitlik yoksa veya devlet bunu tespit etmemiş, herhangi bir suça karışmamış, gayet böyle normal bir vatandaş gibi o görevini icra etmişse o zaman buna karışmıyorlar. Fakat ona da silah vermiyorlar. O artık normal bir vatandaş olarak hayatına devam edecek. Böyle bir detayı da sizinle paylaşmak istedik. Halep'teyiz. Şu an Halep'in merkezinde İnşallah ilerliyoruz. Ziyaretlerimizi yapacağız. Tabii halk özgürlüğünün şu anda sevincini yaşıyor. Herkes sokakta gördüğünüz gibi. Böyle trafikte de bir izdiham var. Bayağı bir trafik var. Biz de şu an bu kardeşlerimizin sevincine ortak olmak ve onlarla beraber bu sevinci yaşamak adına ve bir çeşitli ziyaretler yapmak üzere şu an Halep'in merkezinde ilerliyoruz değerli kardeşlerim. Allahümme a'izz İslam'ı vel muslimin. Allahümme qahiril keferete vel fecerete vel mulhidin. Allahümme eşgilil zalimine bil zalimin ve ahricna min beynihim salimin. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, Suriye'de malum e, halk özgürlüğüne kavuştu. Bir zalim daha e, tarihin sayfalarına gömülmüş oldu ve ülkesini terk etti. Bu topraklarda ona gömülmek nasip bile olmadı. Dolayısıyla zalim hiçbir zaman ilelebet yaşayamaz. Zulümle bir devlet de abad olmaz. Bu vesiledir ki zalim bir insan Egoist, narsist, bencil, ben olmasam bu dünyada hiç hayat olmaz diye düşünen, bütün dünyanın kendi etrafında döndüğünü, kendisinin merkez olduğunu düşünen tüm zalimler, tüm insanlar, tüm yöneticiler mutlaka bir gün tarihe gömülecekler. İşte halkın sevincini paylaşmak üzere biz de Suriye'deyiz ve Halep'teyiz. Ben Halep'e on yıl önce, on bir yıl önce gelmiştim. Ee, o zaman savaş çok sertti ve karşılıklı bir mücadele, atışmalar vardı. Burada kalmak çok zordu. Biz o zor şartlarda Sukul Mevt'te, Erdül Hamra'da ve benzeri birçok sıkıntılı bölgede gıda dağıtımlarımızı gerçekleştirdik o dönem. Daha sonra tabii Esed burada hakimiyeti sağladı. Buradan Özgür Suriye ordusu çıkmak zorunda kaldı. Şimdi aradan on on bir yıl geçti. Halep'te tekrar yeniden Halep halkı ve Halep halkı şehrine sahip çıktı. Özgür Suriye ordusuyla beraber H T Ş buraya tekrar Heyet-ü Tahrir-i Şam buradaki yönetimi ele aldılar ve Türkiye'de yaşayan, Türkiye sınırında yaşayan Halep'li ne kadar mülteci varsa akın akın şehirlerine geri gelmiş oldular. Halep'in merkezinde Mevlevi Camisi'ndeyiz. Bu caminin adı Mevlevi Camisi ve hemen arkamda bir kabristan var. Orada Mevlevi Şeyhi yatıyor. Yanında müridanı var. O dönem tabi Osmanlı toprağı olarak burası varlığını sürdürüyordu. Dolayısıyla o kabristanda İran'dan, civarımızdaki Lübnan, Ürdün, Filistin, Türkiye'den de burada insanlar yatıyorlar ve orada mezarları, kabirleri var. Dolayısıyla biz de geldik bu camide şimdi ikindi namazını kıldık Mevlevi Camisi'nde. Halep Suriye'nin en büyük şehirlerinden biliyorsunuz. E, vaktiyle burası e, bir e, ilim şehriydi. Buraya geldiğinizde büyük bir kültür görebiliyorsunuz, büyük bir miras görebiliyorsunuz. Yani dolayısıyla tam bir kültür şehri diyebiliriz. Burada Halepli kardeşlerimiz bizi heyecanla karşıladılar. Şu an arka planda buranın imamı özellikle. Onunla kendisiyle muhabbet ettik, sohbet ettik. Camide de duayı bize verdi. Duayı yaptık elhamdülillah. Dolayısıyla yeniden Suriye'nin özgürlüğüne kavuşmuş olması büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç. هذا القبور كبير مثلا.
هذا كان كمان ملوية كمان.
Mevlana.
آه، من اسطنبول.
Sadece yüz yıl önce. Kable mi'e sene evvel ma'an. Kuluna ma'an yani.
كل واحد.
Naam, kullu vahid. Şimdi saygıdeğer imamımızla e, konuşmaya devam ediyoruz. Şöyle bir teknik bilgi verdi. Evet, burada deprem olmuş. E, fakat bina aslında depremde yıkılmamış. E, tabii hasar görmüş. Yine namaz kılıyorlarmış. Bir cuma vaktinde burada namaz kılarlarken buraya iki tane bomba atılmış. O bombalar kubbede içeriye girmiş. elli beş kişi burada şehit olmuş. Cami aslında asıl darbeyi bombaların atılmasıyla almış. Yani şu anda bulunan şu enkaz bomba neticesinde meydana gelen ve oluşan enkazdır. Cami de şu anda tamamen kullanılmaz halde. İmarı şu anda yapılıyor, tamiri yapılıyor. Böyle bir e, ek bilgiyi de sizinle paylaşmış olalım. Burası da Mevlevi Camisi müştemilatı. Yani burada e, mutfak faaliyeti gösteren bir mekan. Şurada bir mutfak var. Tam e, karşısında bir ocak daha var. Tabii mutfak dediğimiz o dönem ocaklarda pişiyor yemekler. Hemen burada bir e, mahzen var. Soğuk hava deposu gibi sebzeleri falan vesaire muhafaza etmek için. Şurada su deposu var. Şurada su, e, su kuyusu var. Oradan da suyu alıyorlar. Dolayısıyla Mevlevihane'de buradan da şu gördüğünüz yerden de yemekler piştikten sonra fakir fukara arka tarafta duruyor. Buradan yemeği ikram ediyorlar. Her bir ihtiyaç sahibi olan kardeşimiz oradan yemeğini alıp gidiyor. E, Mevlevi tekkesi burada faaliyet gösterirken aynı zamanda fakir fukaraya e, yemek ikramı yapabilmek için de bir mutfak, bir aşevi kurmuş. Ve o aşevi de tabii şu anda burada kullanılmaz halde inşallah hüviyeti asliyesine kavuşur diye temenni ediyoruz.
سلام ورحمة الله، دعواتكم.
Afrin'de, İdlib'de, Halep'te, Hama'da, Humus'ta ve Şam'da eğitimle alakalı neler yapabileceğimizin istişarelerini yapmak üzere şu an Suriye'de bulunuyoruz. Halep'teyiz. Halep'te tabii birkaç saattir buradayız. Ee, Halep Kalesi'nin de mutlaka görülmesi gerektiğine dair arkadaşlarımız bilgi verdiler. Biz de dedik ki zaten yakınız. Kalacağımız yer e, kaleye yakın. Henüz havada kararmadığı için kalktık arkadaşlarla geldik. Halep Kalesi'ni e, burada sizlere e, göstermiş olduk.
Ve şu an bulunduğumuz nokta Halep Kalesi'nin tam önünde, arka planda gördüğünüz kale Halep Kalesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den çok önce yapılmış olan bir kale. O dönem tabii kaleler dönemiydi. İnsanlar kendilerini muhafaza etmek için, devletler kendini korumak için kaleler inşa ediyorlardı. Kalenin de etrafında bakın bir e, böyle şey var, hendek göreceksiniz. Yani su yatağı diyelim buna. Etrafında da böyle bir e, su yatağı oluşturulmuş. Bu su, burası suyla doluydu. O dönem düşman geldiğinde önce suyla karşılaşıyor. Daha sonra kalenin burçları, burçlarıyla karşılaşıyor. Böylece kaledeki insanlar kendilerini bu yöntemlerle koruma altına alıyorlardı. Bugün ise tam tersi, işte hava savunma sistemleri var. Tankımız var, topumuz var. Efendim denizde yine aynı şekilde deniz kuvvetlerimiz, kara kuvvetlerimiz, bütün bu kuvvetlerle vatanımızı korumaya çalışıyoruz. Burada Esed'in gitmesiyle birlikte dediğim gibi bir özgürlük ortamı söz konusu oldu. Gerek Türkiye'den ve gerek dünyanın neresinde Halepli mülteci kardeşlerimiz varsa onlar tekrar kendi şehirlerine, kendi vatanlarına, evlerine, yerlerine, yurtlarına dönmüş oldular. Evet değerli arkadaşlar, Halep'te dolaşmaya, halkın içinde olmaya ve onların mutluluğunu yaşamaya devam ediyoruz. Şimdi bakın burada ilginç bir durum var. Hemen arka planda göreceksiniz. Bombalara maruz kalmış, enkaza dönüşmüş bir şehir var. Ve aynı zamanda buna aldırış etmeden mutluluğunu ve sevincini doyası yaşayan bir halk var. Alışveriş var, insanlar mutlu, sevinçli. Çünkü her şeyin başı hürriyettir, her şeyin başı özgürlüktür. Zulüm olduğu zaman bunu yaşayamazsınız. Evet, bina mutlaka imar edilir. Dolayısıyla burada şu an şahit olduğumuzda tam da budur. Arkada her ne kadar şehir yıkılmış olsa bile halkın mutluluğunu, heyecanını burada görebiliyoruz değerli kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, şu an arka planda bir yapı görüyorsunuz. Halep Kalesi'nin hemen önündeyiz. Burada Hüsreviye Medresesi adında büyük bir medrese vardı. Müştemilatıyla beraber bu arada çok ciddi manada hizmet veriyordu. Şimdi Mesut hocamızla beraber geldi. Bu kendisi Haleplidir. Dedi ki ben şu an on üç yıl sonra ilk defa geldim ve şaşırdım. Çünkü burada büyük bir medrese, bir bina vardı. Bu bina nereye gitmiş diye şu an şaşkınlık içerisindeyim. Bu bina nereye gitti? Değerli arkadaşlar, bu bina Savaşa kurban gitti. Savaş çıktığında insan ölür, şehir tahrip olur. İnsanlar o enkazın altında yıllarca ezilirler. İşte bunun en net örneğini burada görebilirsiniz. Bakın daha on üç yıl önce hizmet veren, bu Halep'in evlatlarını yetiştiren bir büyük medrese vardı. Gerek mimarisiyle ve gerek içindeki yapılan hizmetiyle insanların göz bebeğiydi. Ama aradan on üç yıl geçti. Esed geldi, bombaları yağdırdı. Şimdi o binadan eser kalmadı. İşte arka planda gördüğünüz gibi bir miktar enkaz kaldı. Allah'ım bizlere savaş yaşatmasın diyorum. İnşallah mutluluk içerisinde, huzur içerisinde, sevinç içerisinde bir daha savaşa maruz kalmadan bu kardeşlerimiz kendi vatanlarında namus, can ve mal emniyeti içerisinde yaşayabilirler. Halep'ten selam ediyoruz.
Ee, eski e, eseri e, camiler.
Eski eser camiler, evet.
Hepsi yıkıldı.
Subhanallah ya.
Maalesef.
Evet değerli kardeşlerim, şu anda Halep'teyiz ve arka planda gördüğünüz üzere Halep Kalesi'nin tam önündeyiz. Burada tam bir tarih var. Yani buradaki hocalarımızdan aldığımız bilgiye göre Halep Kalesi İbrahim Aleyhisselam döneminde inşa edilmiş olan bir kale. Yani milattan önce üç bininci yıllarda yapılmış olan bir kale şu ana kadar varlığını devam ettiriyor. Burada tam bir tarih var. Şimdi hemen arka planda yine göreceksiniz, kardeşimiz gösterir. Burada Hüsreviye Medresesi var. Mimar Sinan'ın bizzat inşa ettiği Hüsreviye Medresesi. Şu anda o çukur gibi gördüğünüz yer aslında orası camiydi. Hemen arka tarafta revaklar kalmış, medresenin devamı. Şu arkaya kadar şu bölümün tamamı medreseye ait olan yerlerdi. Fakat bu on üç yıl içerisinde Esed rejimi burayı bildiğiniz enkaza çevirmiş. Yani burada daha önce bir medrese olduğu, son derece tarihi bir bina olduğunu anlamak artık mümkün değil. Bildiğiniz taş yığınına dönüşmüş. Şu an bulunduğumuz yer ise, üzerinde durduğumuz yer ise o medrese aktifti, çalışıyordu, faaldi. Fakat bu tahribattan sonra, bombaların atılmasından sonra tabii halk önce buradan dağıldı. Daha sonra bombalama işi bitince buradaki kardeşlerimiz tekrar yeniden geldiler ve medreseyi şu an bulunduğumuz yere taşıdılar. Burada şu an bin talebe eğitim görüyor. İnşallah onun da çekimlerini yapacağız.
Memlükler döneminde yapılmış olan bir cami var sol tarafta, benim hemen solumda, sizin sağınızda kalacak. Minaresini görüyorsunuz. Memlükler döneminde yapılı olan bir cami. Burası Mimar Sinan tarafı, bizzat Mimar Sinan'ın kendisinin yaptığı bir cami ve külliye ve müştemilat, medrese eğitim veren bir eğitim merkezi. Ee, hemen şu tarafta da minaresini görebilir miyiz bilmiyorum. Maç Müsaade El Cami.
العادلية.
El Adili, Adiliye Camisi var orada. Dolayısıyla buraya baktığınızda tam bir Osmanlı eserlerini, Memlüklülere ait eserler ve peygamberlere ait izleri görüyorsunuz. Tam bir tarih var. UNESCO e, miras e, şeyine kaydına da alınmış. Yani burası UNESCO'da kayıtlı olan e, bir tarihi yer.
السلام عليكم. ها هيك خليكم أقوياء. طالب العلم لازم يكون قوي، إذا ما كان قوي ما بيقدر يبلغ القرآن والسنة، صحيح؟
تفضل أستاذ، تفضل أستاذ.
الله يعطيك العافية. إيش درسكم هلا؟
فقه والله، شروط الصلاة عم ناخذ والله.
طب إيش الفرق بين الشرط والركن؟
الشرط هو خارج الصلاة، الركن داخل الصلاة.
برافو عليك، كثير كويس ما شاء الله، برافو عليك يا مجتهد. الله هيك يبارك فيكم ويجعلكم إن شاء الله دعاة إن شاء الله، وتنرجع نعيد نعمر هالبلد كلياتها، ولا ندعي إلى الله، بدنا نعلم الناس الدين والقرآن إن شاء الله. دائما الله أهل العلم الله بيرفعهم، لا تفكر إنه أهل التجارة الله بده يرفعهم، أهل المال لا، والله شفنا أهل الأموال وأهل التجارة رأيناهم الآن ما في عندهم شيء، لكن أهل العلم في الحرب ووقت الحرب وبعد الحرب الله أكرمهم وأعزهم، ما خسروا. إنما أهل المال وأهل التجارة كلهم خسروا، إلا أهل العلم ما خسروا. وأنتم طول ما أنه عم تتعلموا العلم لن تخسروا أبدا. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله يرضى عليكم إن شاء الله تكونوا من العلماء.
الله يجزيكم الخير، الله يحفظكم يا رب، الله يكرمكم.
Selamun aleyküm. Cezakallah. Selamun aleyküm.
عليكم السلام.
Maşallah. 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 Evet değerli arkadaşlar, şu anda Hüsrev Paşa Medresesi'ndeyiz. Ee, yukarıda gösterdik. Mimar Sinan'ın yapmış olduğu medreseyi, müştemilatını, camiyi komple Esed yerle bir etmiş, enkaza dönüştürmüş. Fakat buradaki ilim erbabı olan hocalarımız vazgeçmemişler. O dönemde bile ilim yapmışlar. Hemen bu yan taraftaki, burası da oraya dahil. Burayı imar etmişler, tamir etmişler ve buraya taşınmışlar. Burada sınıfları inşallah gösterdik. Kardeşlerimiz çekim yaptılar.
Şu an medresenin kütüphanesindeyiz. Burada müdür, medrese müdürüyle görüştük. Dedi ki normalde bu kütüphane bunun en az on katıydı. Şu an gördüğünüz kitapların en az on katı büyüklükte bir kütüphanemiz vardı. Ama işte bu Esed zalimi geldi, bombaladı ve kitaplarımızın tamamı yok oldu gitti. Kimisi yandı, kimisi kayboldu, kimisi enkazın altında kaldı. Bunları kurtarabildik. Şu an biz bu medreseye ait kütüphaneyi göstermek adına da inşallah sizlere burayı çekmiş olacağız. Burada Ruhul Beyan tefsiri ki biz ona hani çok önem veriyoruz. Tasavvufi bir tefsirdir. Onu da görünce söyledim, bu Ruhul Beyan bizim okuduğumuz, istifade ettiğimiz bir tefsirdir diye. Onu da gösterelim yakından. Samet Hocam bir gösterelim inşallah.
بعثت لك ما قال لي هذا الناس قالوا لي اسطنبول بضل عنده أنا بس
Bak Ruhul Beyan tefsiri, Fethül Kadir yine aynı şekilde bizim istifade ettiğimiz.
هون كله تفسير وقراءات وما إلى ذلك.
Naam, Kust. Evet.
هون الحديث الشريف.
Ahkam, ahkam tefsiri şurada yine aynı şekilde. Menar tefsiri, Münir tefsiri burada yine aynı şekilde. Ee, komple burası e, tefsirlerle, e, tefsirlerin olduğu bölümdeyiz şu anda.
نفس الوقت حكيت معك.
Bu şekilde kütüphane devam ediyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.